Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda mini bir inceleme yapacağız. Daha sonrasında daha kapsamlı bir inceleme yapmayı düşünüyoruz. Hemen hızlıca Cinebench 2024 çıktı. Bazı arkadaşlarınız mutlaka takip ediyordur. Cinebench 24'ten 2024'ten ya da ilk sonuçları almak istiyoruz. Mağazamızda yani deneyim merkezimizde bulunan en güçlü iş istasyonlarından birkaç tanesiyle biraz sonra testler yapıp sizlere bunları aktarmaya çalışacağız. Yakında aynı bilgisayarları çok daha detaylı 10 dakika 30 dakika işkence testi vesaire yapıp size daha detaylı hem bu bilgisayarları kıyaslayacağız hem de Cinebench'te yeni Cinebench'te neler olmuş, ekran kartlarının durumları vesaire bunları irdelemeye çalışacağız.
Melikcan abi, gördüğün gibi birinci sistemimiz ekrandan görünüyor mu bilmiyorum. 13900K Intel 13. nesil ekran kartı RTX 4090 olan iş istasyonumuz. Burada Cinebench 2024'ten ekran kartımız 34.744 puan almış. İşlemci skorumuz 1989 puan almış. Melikcan abi, diğer sistemimiz ryzen 9 7950X. Bu da 13900K'nın bildiğin gibi en büyük rakibi. Yine ekran kartımız RTX 4090. Benzer bir ekran kartı skorumuz var. 34.125 puan. O ufak bir hareket ediyor zaten. İşlemci de neredeyse çok benziyor ama çok az bir farkla AMD önde 2017 puan. İkisi de birbirine çok yakın. i9 13900K ve 7950X. Melikcan abi, gelelim üçüncü sistemimize. Bu da bizim bildiğin gibi Queen serisi iş istasyonumuz. Burada da AMD Ryzen Threadripper Pro 5995WX işlemcimiz var ve 3090 ekran kartlarımız var burada. Ama bunun bir de 4090'lı versiyonu da var. 3090'lı olan makinemizin ve işlemcimizin Threadripper olan da GPU skoru 66.737. Yani buna şaşıracak tabii arkadaşlarımız. Yani 30.000'i geçmeleri zor. Çünkü 4090'ın alabildiği skor 34.000 civarında. Bu neredeyse iki katı bir skor. İşlemci skoru da 4327 puan. Bu da alınamayacak kadar bir yüksek bir skor. Çünkü i9 13900K ne yaparsanız yapın 2000 puanları zor geçiyor. Onun iki katından daha yüksek bir performans sergiliyor. Bu sistemimizde de şu an bu sistemimizde 256 GB RAM var, 5995WX var ve bunun bildiğiniz gibi de 4090'lı versiyonu var. Onun da aşağı yukarı skoru 120.000 gibi. Yani o da bunun neredeyse iki katı. Onu da bir başka videoda inşallah size çekmeye, göstermeye çalışacağız. Bunlar gerçekten şu an iş istasyonlarının kralı. Arkadaşlar, testlerimizin sonuçlarını değerlendirmek istiyorum.
Cinebench 2024 sayesinde aslında biz çok şeyi kıyaslayabilir oluyoruz. Burada Apple'ın sistemleri de dahil. Intel'i, AMD'yi, AMD ekran kartlarını, Nvidia ekran kartlarını birçok şeyi kıyaslayabiliyoruz. Bir kere referans sistemleri içine koyulmuş olan Apple'lar da var. Apple'ın çok hızlı olduğunu iddia ettiği 20 çekirdekli M1 Ultra 1625 puan almışken 16 çekirdekli, yani daha az çekirdekli olmasına rağmen AMD 7950X 2000 puanı biz mağazamızda alabildik. Biraz burada da Apple fanlarının sinirleneceği sonuçlar çıkmış olabilir ama gerçekten hayal aleminde dolaşmanın bir anlamı yok. Gerçekler ortada. Apple M1 Ultra 7950X'i ya da i9 13900K'yı performans olarak tabii ki yakalayamıyor. Başka özellikleri olabilir ama hız konusunda bunların gerisinde. Queen serimizden çok geride. O ayrı bir konu. Ekran kartı tarafı daha da vahim. Orada en hızlı M1 Ultra Metal'in aldığı sonuç sadece 5968 gözüküyor. Bizim buradaki test sistemlerimizin <laughs> hepsi 34.000, 66.000 gibi ki o 5.000, yani neredeyse 10 katından fazla bir hız farkı var. 4090'larda ise tam hesaplamak gerekirse neredeyse 6 katına yakın. Ciddi farklar arkadaşlar bunlar. Yani Apple'ın sistemlerinin en hızlısı neredeyse 6 kat fark yiyor arkadaşlar. Yani ekran kartıyla işi olduğu anda sistemin bir GPU acceleration ya da bir hesaplama vesaire olayı varsa, ki bu genelde 3D dünyasında çok oluyor ya da video işlerinde olabiliyor. Bazen yani her yerde oluyor gerçi, oyunlarda da oluyor. Eğer bunların önemi olduğu bir konuyla ilgili işiniz varsa korkunç hız farkları oluşuyor. Bizim Queen serisi zaten daha da fena. Orada 10 katı geçmiş hız farkı. Biz bu konuyu bir kere daha bir hafta içinde test etmek istiyoruz. Biraz daha kapsamlı işkence testleriyle işte hız kayıpları var mı yok mu, ne kadar oluyor, ne oluyor. Biraz daha detaylı hem Intel'i hem AMD hem bizim sistemlerimizi kıyaslamak istiyoruz. Cinebench gerçekten bu konuda bize her zaman bir cetvel olmuştur, rehber olmuştur. Hem kendi sistemlerimizi kıyaslarken hem başka sistemleri kıyaslarken, dünyada insanlar birbirlerini kıyaslarken. Bu yeni versiyon 2024'de de çıkar çıkmaz hızlıca bir deneyip sizlere ufaktan bir bilgi aktarmak istedik. Bir hafta 10 gün içerisinde çok daha detaylı, çok daha fazla makineyi kıyaslayacağız. Dediğim gibi daha uzun stres testi yapacağız. Bu videonun altında yorum yaparsanız çok seviniriz. Özellikle merak ettiğiniz bir şeyler varsa, görmek istediğiniz sonuçlar, işlemci olur, ekran kartı olur ya da farklı şeyler. Bu bir sonraki videomuzda, kapsamlı olacak videomuzda onlara da değiniriz, onları da test etmeye çalışırız. Bu videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.